Herkese kocaman bir günaydın. Artık şu klişeyi yapmayacağım. Çok uzun zaman oldu kamerayı elime almayalım. Saatlerimiz 07:48 ve Dereli ailesi güne çoktan başladı. Biliyorsunuz eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız Kuzey'in ne kadar erken kalkan bir çocuk olduğunu artık Sağır Sultan duydu. Dolayısıyla da o kadar erken güne başlamak gerçekten çok yorucu oluyor. Özellikle çalışıyorsanız. Bizim de çözümümüz şu oldu. Bir gün Hakan bakıyor, bir gün ben. Mesela bugün Hakan'ın günüydü. <laughs> Hakan'la Kuzey sabah 6'dan beri ayakta koşturuyorlar. Ben de aslında normalde uyuyorum. Birbirimize 8'e, 8.30'a kadar zaman tanıyoruz böyle zamanlarda. Ama bugün uykum kaçtı. <laughs> Hapşurmalarımı özleyenler burada mı? <laughs> Tam bir polen mevsimi olduğu için sürekli hapşırıyor ve tıkanıyorum. Ayrıca gözlerim hemen nasıl kızardı. Ben alerjik bir tip budur. Bu arada dün gece Yalın'ın konserindeydi. O yüzden de sesim biraz çatallı gibi. Neyse şimdi bir şeyler yer, sıcak bir şeyler içersem kesin kendime gelirim. Bakalım bizimkiler aşağıda ne yapıyor? Günaydın. Ne oldu? Ya sen yokken ben hep böyle kamerayla videolar çekiyordum biliyor musun? Ya. Hayır sen elleyemiyorsun. Bu böyle kalıyor, bizi çekiyor. Tamam mı? Bana sayar mısın?
Bibi.
Peynir, zeytin, başka? Adı ne onun? Evet.
Hadi aç ağzını. Hadi açar mısın ağzını?
Döndüreyim dur. Tam kendini gör. Evet ama parmaklamıyoruz öyle. Sevdin mi? Beni özledin mi? Dün gece beni görmedin yatarken, farkında mısın? Ben gittim. Kahvaltı hazırlıkları başladı.
Kuzey, dün kaydıran önünde de vardı ama.
Ne çizdiler?
Vava.
Ne çizdiler anlatır mısın?
Anne.
O benim tacım. Bana takar mısın? Gel bana tak.
Anne,
Şu boynumu kolye mi yapmak istiyorsun? Ay güzel oldu değil mi? Oo. Anneciğim ne yapıyorsun? Kendini mi öpüyorsun? Beni öp beni. Gel. Gel gel benim. Anne. Kuzey sen kaç yaşındasın? 2. Hatırlıyor musun? Karnımdayken çekiyordum. Hatırladın mı? Hatırladım. Hadi kahvaltı yapalım biz de.
Ekmek, başka zeytin. Ya resmen şu bir haftadır konuşmaya başladı. İnanılmaz, farkında mısın? Bir haftadır bayağı konuşuyorum. Bu arada tabii ki bu jenerasyona ben de katıldım. Bunu bilmeyenleriniz varsa bu böyle 2 litrelik bir <laughs> damacanın küçük hali diyebiliriz. Bu bir suluk. Normalde biliyorsunuz ben ofisteyken, ofis hayatındayken. Ne oldu? Buraya benim de izleyeceğim. Şöyle koyalım. Gel bakalım. Beni dinle, tamam mı? Anlatıyorum. Bu herkeste gördüğünüz bir şişe. 2 litrelik su var içinde. Bu suluk. Bu annenin suluğu. Kuzey'in suluğu nerede acaba? İçerideymiş Kuzey'in suluğu da. Bunu herkesten görmüşsünüzdür. Gerçekten bir daha söyleyeceğim. <laughs> 2 litrelik minik bir damacana diyebiliriz. Geçebilirsin hayatım. Peynirin düştü anneciğim. Beni dinliyor musun? Şu an bir şey anlatıyorum. Çok önemli. Normalde biliyorsunuz ofisteyken ofise böyle büyük büyük... Ay, pardon. <laughs> Kanya.
Bacağımı da çekeyim.
Ofisteyken masama büyük bir şişe koyuyordum ve onu gün içinde bitiriyordum. Ama ofiste olmayınca, tamam. Ama dinler misin? Burada ben bir şey anlatıyorum, çok önemli. Ofiste olmayınca dolayısıyla su içmeyi unutuyorum. O yüzden ben de bunlardan aldım kendime. Bunlar gerçekten 2 litrelik ve aslında güne 9'da başlıyor ama benim için gün... Ay ne oldu anne? Çekirdeklerini çıkarıyor musun zeytinlerin?
Hayır, çıkartmamış.
Çıkarmamışsın sanki. Bekliyoruz. Çekirdek bekliyoruz. Çıktı mı? Evet, geliyor çekirdek. Bakayım. Yuttun mu? Özetle bu iki. Trollüyor musun? 2 3. Ellerini kaldır, ellerini kaldır, kaldır elleri. Eller havaya. Wow. Bu benim peynirim. Durması lazım ama Kuzey nasıl duracak?
Biber koy altına.
Kahvaltıları nasıl hazırlıyoruz diye soracak olursanız bu şekilde. Genelde Kuzey biz hazırlarken
Tacizkar.
<laughs> ve yiyor bir şeyler.
Sanki yarım saat önce kahvaltı eden benim.
Eskiden böyle büyük büyük sofralar hazırlardık. Şimdi
Ne oldu, eski Ramazanlar gitti mi?
en hızlı şekilde nasıl yemek yiyebiliyorsak onu yapıyoruz.
Ha, biz yiyeceğiz mi bunları? Bir çöpe dokunmayı anlayamadın öyle mi? Ha?
Biber yemek ister misin?
Hayır, acı değil ama.
Al baban yesin o zaman.
Kameraya bak.
Evet.
Gülümsüyoruz şimdi. Hadi gelin bir bu taraftan. 1, 2, 3. Hazır mısınız kahvaltıya Kuzey Bey? İkinci, beşinci, 10. kahvaltına. Sen biz kahvaltı yaparken ekmek ya da kayısı yiyebilirsin. Hangisi? Muz yiyecek. Yiyecekmişsin. Çocuklu kahvaltımız bu şekilde <laughs> oluyor genelde. Bir domates salatalık tabağı, bir yumurta tabağı, peynir, zeytin, reçel.
Kuzey.
<laughs> O zaman bize afiyet olsun.
Artık yiyelim mi? Ora bitiyor, bura başlıyor, bura bitiyor, bura başlıyor. Artık yemek istiyorum.
Ne oldu? Ne yaptı? Hav hav. Günaydın dedin mi hav hava? Hadi git yanına günaydın de. Ya Didi, Didi'ye günaydın dedin mi? Ay merhaba. Bu arada bizim bir evcil hayvanımız var Didi. Anneciğim gölge yapıyorsun. Biraz şöyle geçebilir misin? Şöyle, evet bak. Evet bizim evcil hayvanımız Didi adı. Kaplumbağa. Mı? Açamayız. Baba açıyor orayı sadece. Gel buraya. Baban açıyor sadece. Annem istemediğin olmayınca böyle ağlaman bir şey değiştirmiyor. Koş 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 koş. Koş koş koş. Beni yakala. Beni. Yakaladım. Geliyorum. Şimdi 5 dakikalık bir çay keyfi. <laughs> Şu oyuncak parasının sonuna kadar çıkarıyor. İnanılmaz güzel bir oyuncak. Didi'ye su mu getirdin anneciğim? Nereye gitti? Ha burada burada, gel gel bak orada limon ağacının yanında. Gidiyor topun yanında. Koş yakala. Bak senin yanına gelmiş. <laughs> Evet anneciğim. Didi içmek istemedi, zorlamayalım. Kendi isterse içer, tamam mı? Sen içme anneciğim. O Didi'nin suyu. Birazcık popon yer görsün istedim. Oy pardon. Efendim ben de bir şey söyleyeceğim. Her şeye demek yormuyor mu seni? Ne oldu? Anlamadım. Yani ne demek o? Üşüdün mü? Didi oyuncağınla oynuyor Kuzey. Evet. Evet biz bahçeden içeri girdik. Bir dakika, olmadı böyle. Şöyle iyi mi? Böyle kalsın. Şöyle olması lazım, anladın mı? Ay gözüm akmış ya anneciğim. Ay şu halime bak, dur. Bir saniye. Makyajım akmış. Anneciğim sabah sürdüğüm maskara akmış ya. Tamam şimdi iyiyiz. Biz şimdi neler yaptık biliyor musunuz? Biz bahçede Kuzey biraz ıslanmıştı, üstünü değiştirdik. Üstüne ne giydiğini göstermek ister misin? Yine Mickey giydi Kuzey üstüne. Ben yokum. Şimdi Kuzey biraz öksürdüğü için ona bir şurup vereceğiz değil mi anneciğim? Doğal bir şurup bu. Nasıl öksürüyorsun gösterir misin kameraya?
Bayağı öksürüyorsun. Şimdi Kuzey sadece sabah akşam içebiliyor bu şurubu. Ve bir kaşık içebiliyor. Değil mi? Hı. Oy. Büyük aç, kocaman. Om. Yut, yut. Yuttun mu? Gösterir misin ağzını kameraya? Buradan. Yuttun mu? Tamam, tebrik ediyorum seni.
Akşam eve dönelim.